Sevgili balıklar ve sevgili yükselen balıklar, hatta özellikle sevgili yükselen balıklar, efendim Eylül iki bin yirmi üç yorumlarına hoş geldiniz. E, klasik hatırlatmamla başlayayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen balıksanız tam olarak doğru yayındasınız. Hadi gelin şimdi Eylül iki bin yirmi üçü şöyle detaylıca bir masaya yatıralım. yirmi üç Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında yedinci evinizde. Birinci ev ben demektir. Orası yükselen burcunuz yani balık. Karşıt burcunuz ise Başak, orası sen demek. Yani Güneş sende, yedinci evde. Yani odağınız yirmi üçüne kadar ikili ilişkilerde. Hangi ikili ilişkilerde? Tamamında. Şimdi diyeceksiniz ki ne güzel, demek ki ilişkilerle ilgili hareketli bir ay. Doğru, hareketli bir ay fakat aynı alanda yine Başak Burcu'nda yedinci evinizde on altı Eylül'e kadar bir Merkür Retrosu var. Şimdi biliyorsunuz Merkür Retrosu yirmi iki Ağustos'ta başladı. on altı Eylül'e kadar devam ediyor. Demek ki odağınızda olan ilişkiler on altısına kadar sınavda. Bu arada yedinci evdeki bu ilişkileri biraz açalım. yedinci ev deyince aklımıza tabii ki aşk da geliyor. Sosyal çevre ilişkileri de geliyor. Aslında klasik astrolojide yedinci ev evlilik ve ortaklıklar evi. Demek ki ticari ilişkilerden ortaklıklara her türlü ikili ilişkiyi anlatıyor. Ha bir de davaları anlatır. Haberiniz olsun. Şimdi burada diyor ki Merkür Retrosu bu dönemde ikili ilişkilerin sınavda. Bir kere her türlü ilişkinizde iletişiminize çok dikkat edin. Karşı tarafın abuk sabuk cümleleri canınızı sıkabilir. Ama siz de kendinizi çok iyi ifade edebildiğiniz bir dönemde değilsiniz. İletişim aksıyor. Birbirimizi yanlış anlıyoruz. Eksik gedik cümleler kuruyoruz. Bir de yetmezmiş gibi geçmişten kalan konular tetiklenir. Onlar üzerine konuşurken kendinizi bulabilirsiniz. Hiç zamanı değil, hiçbir fayda elde edemezsiniz. Bakın madem bu yayını izlediniz, susun yahu, boş verin. Susun ya. on yedisinden sonra konuşursunuz. Şimdi zamanı değil, onu söyleyeyim. Evet, bitmesi gereken ilişkiler bitecek, bitecek yani. Hani nicedir bir ilişkim var, sürüncemeli. Ha, çoktan bu arada bitmiş olabilir tabii ki, ben şimdi Eylül'ü anlatıyorum ama Ağustos'ta Merkür Retrosu başladı. Zaten Ağustos'ta Venüs Retrosu vardı. Hani ilişki sınavları aslında devam ediyor yani. Bunu söylemeye çalışıyorum. Tabii ki yeni bir ilişkiye falan başlamayın. Ondan hiçbir hayır gelmez. Ha, ekslerin dönme zamanı.
Yani buyursunlar dönsünler ama ex'ten next'e olmaz. Bakın Merkür Retrosu'nda olmaz. Dünle beraber gitti cancağızım. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Bunu net olarak söyleyeyim size. Evet, ticari ilişkilere dikkat ediyoruz. Ortaklıklara dikkat ediyoruz. Bütün bunlara dikkat ediyoruz. Gelelim efendim yirmi üç Eylül itibariyle Güneş Terazi Burcu'na, yani yedinci evinize giriş yapacak. Kendisine Mars eşlik ediyor. Aslında Mars ayın başından beri sekizinci evde Terazi'de ama yirmi üç Eylül itibariyle Güneş'in de sekizinci evinize girişiyle beraber tamamen odağınız sekizinci ev konularında. Peki sekizinci evin konuları nedir? Para. Para yani. Finansal konular. Demek ki artık odağınız finansal konularda. İşte aile bütçenizde, eşinizle ortak bütçeniz, ne bileyim ailenizle ortak bütçeniz. Hani burada bir mücadele de var tabii. İşin içinde Mars var. Eforunuz bu alanda, finansal konularda, mali tablonuzda. Gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, krediler, vergiler, sigorta, tazminat, nafaka, miras, aklınıza ne gelirse finansa dair olabilir. Hepinizin gündemini bilemem. Ama odağınız ve mücadeleniz finansal konularda. Ama Allah'tan artık retrolar bitmiş olacak. Mesela bu iyi bir şey. En azından oradaki efor daha rahat akacaktır. Tabii ki sekizinci ev sağlık konularını anlatır. Böyle bir yirmi üçünden sonra bilhassa sağlık konularına çok dikkat. Ha sekizinci ev okült konuları anlatır. Ne bileyim terapiler için güzel, astrolojik danışmanlıklar, kukai çalışmaları, koçluklar, tetalar hepsi için güzel. Regresyon, hani güzel bir geçiş. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki sekizinci ev cinsel hayatımızı anlatır. Güzel, belki orası da biraz renklenir. O anlamda da hoş bir geçiş olabilir. Gelelim dolunayımıza. Bu ayki dolunay bir koç dolunayı. Koç burcu sizin ikinci eviniz. İkinci evinizde yirmi dokuz Eylül'de altı derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay size hangi konuda haberler verecek? Finansal konularda. Yine konu finans. Tabii ki bağlantılı olarak kariyer konuları. Evet, ikinci evinizdeki dolunayla beraber maddi tablonuz netleşiyor. Finansal durumunuzun ne durumda olduğunu artık biliyorsunuz. Belki bazılarınızın uzun zamandır beklediği bir para var, nihayet geliyor. Ya da bir şey alacaksınız, bir şey satacaksınız. Belki bir mülk konunuz var. Tabii ki kariyerle ilgili, işinizle ilgili bir şeyler netleşebilir. Bu anlamda güzel. Hazır böyle gökyüzü de temiz, neden olmasın? Peki, ay boyu Venüs yine Aslan Burcu'nda. Zaten uzun zamandır Aslan Burcu'nda altıncı evinizdeydi. Fakat retro pozisyondaydı. Artık beş Eylül'de Venüs retrosu bitiyor. İleri hareketine geçiyor. Dolayısıyla altıncı ev konularına bir destek geliyor nihayet. altıncı ev nedir? İş.
Kariyer, iş ortamı, iş ilişkileri, tabii ki sağlığınız, hizmet aldığınız insanlar, ev hayvanlarınız, güzel bir destek. Ama dikkat edin, böyle tam beş Eylül'de bitiyor ya, böyle dört beş Eylül krizli bir dönem. İlişkiler ve kariyer ve sağlık konuları açısından, ama böyle beşinden sonra Venüs Retrosu'nun bitmesiyle özellikle iş hayatınıza güzel bir destek gelir. Artık kariyerde aradığınız desteği bulabilirsiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Sağlık konularına güzel bir destek. Artık orada Venüs Retrosu bitmiş olacak. Hizmet aldığınız insanlarla bir gerildiyseniz, ne bileyim kuaförümle kavga ettim, gündelikçimle, astroloğumla, avukatımla, tamam. İlişkiler toparlanabilir. Güzel bir destek. Ee, ev hayvanlarınız, yani onlarla ilgili böyle ne bileyim sağlık konuları falan olduysa orada güzel bir destek. Ama kilo almaya devam. Dikkat edin sevgili yükselen balıklar. İştahınız çok açık yine önümüzdeki ay. Yani Eylül ayında. Şimdi e, Merkür Retrosu'nun on altı Eylül'e kadar devam ettiğini unutmayın. Dolayısıyla on altı Eylül'e kadar ev almıyoruz, ev satmıyoruz, taşınmıyoruz, evlenmiyoruz, iş değiştirmiyoruz, herhangi bir şeye başlamıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Her şey on yedi Eylül itibariyle. on yedi Eylül'den Ekim başına kadar kalan sahalar sizin olsun. İstediğinizi yapın. Ha, Ekim enteresan bir ay. Orada ay ve güneş tutulması var. Dolu dolu bir ay. Orayı zaten konuşuyor olacağız. Bu Merkür Retrosu'nun hem genel hem özel etkileri var ve ikisi de sizi çok ilgilendiriyor. Benim bununla ilgili bir yayınım var ve o yayını bu yayının sonuna koyuyorum. Tıklayın ve izleyin lütfen. Bilgi sahibi olun. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni yayınlarda görüşmek üzere efendim. En derin sevgi ve saygılarımla.